Ödül törenine devam ediyoruz o halde. Yılın Jokeri ödülünü almak üzere Beşiktaş'tan Atiba'yı ve ödülünü takdim etmek üzere Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'yi sahneye davet ediyoruz. Tabii Atiba'yı da Sayın Başkan'ı da bırakmayacağız.
Sayın Başkanım, sevgili Atiba, lütfederseniz size de sorularımız olacak. Futbolcumuzla başlayalım başkanım, bekletmeyelim. Biraz da Sinem Hanım'a verelim mikrofonu.
Hello Atiba, how are you? How do you feel about this award?
Yeah, it's a very nice, uh, nice award. Um, I'm pleased for it. I'm grateful, obviously, and, and happy for you know the people that have, have voted for me, and um, yeah, I'm appreciative of it. So uh, thank you very much, um, and I'll continue to do what I have to do.
Let me translate first. E, Atiba'ya aldığı ödülle ilgili duygularını sordum. Kendisi de çok mutlu olduğunu, bu ödüle layık görüldüğü için e, müteşekkir olduğunu, kendisine oy verenlere de çok teşekkür etti. Ve e, yine sahaya çıkıp elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim dedi. So you are here as a derby winner, Atiba. What is your secret?
Uh, yeah, no secret. It's just, uh, you know, we were a team and, you know, we did well. And uh, obviously, uh, it was two good teams playing against each other. And uh, this time we were fortunate to come out with a win. Um, but yeah, it's a long season, so we're just taking it one step at a time.
Tabii e, habercilik diyoruz. Derbiyi de sormadan olmazdı Atiba'ya. Bir derbinin kazanan tarafı olarak buradasın. E, nedir sırrınız diye sordum. O da aslında bir sır değil. Biz takım olarak e, mücadele ettik. Takım olarak kazandık ama bu sadece bir maç ve sezon çok uzun dedi. And personally, eh, how long we can watch you on the pitch?
Uh, yeah, this is, uh, you know, my last season of my contract. I still feel okay. Uh, I've said it a few times. Um, if I feel good at the end of the season, then you know, I'll obviously think about continuing to go. Uh, the most important is that I still enjoy the game. I'm still having a lot of fun, and uh, just to be around the guys in my team uh, and playing for Besiktas, I'm, I'm very happy about that. So we'll see how long it, it goes.
Ve tabii son olarak Atiba'yı daha ne kadar sahada görmeye devam edeceğiz diye sordum. O da Beşiktaş'ta sezon sonunda kontratım sona eriyor ama burada oynamaktan çok memnunum dedi. Ee, ve kendimi iyi hissediyorum. Kendimi iyi hissettiğim için birkaç e, sezon daha devam etmek istiyorum. Ama tabii bunu sezon sonunda göreceğiz. Beşiktaş'ta çok mutluyum dedi Atiba. Thank you so much. Ve
Teşekkür edip e, Atiba'yı yerine uğurlarken Sayın Başkanım zor sorularımıza başlıyoruz müsaadenizle.
Sayın Başkan, tebrik edelim.
Atiba ile başlayalım.
Aslında Atiba'nın bıraktığı yerden başlayalım isterseniz. Ee, daha oynamak istediğini de söylüyor Atiba. Şimdi ara transfer dönemi var. Ee, derbi galibiyetle noktalandı. Neler söylersiniz Sayın Başkan?
Kiralık oyuncular çok beğenildi, kalması konuşuluyor. Bu konuda bir çalışma var mı?
Evet, her şeyden önce Fotomaç ailesine e, teşekkür ediyorum. Jüriyi tebrik ediyorum. Seçimleri tamamen çok doğru. E, ve sporla ilgili kamuoyuyla ilişkimizi kuran tüm medya çalışanlarına, emekçilerine de e, emeklerinin karşılığında binlerce kere teşekkür ediyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. E, Atiba bizim için tabii çok özel bir futbolcu. Atiba ne zaman isterse kontratını istediği zaman getirir, kendi altına imza atıp yenileyebilir. Bu yetkiyi biz ona veriyoruz. Çünkü o bunu hak etti. Şunu özellikle belirtmek istiyorum ki yabancı sayısını sınırlamayla ilgili uğraşlarımız, görüşlerimiz, e, düşüncelerimiz oluyor. E, ben de aynı fikirdeyim. Yani Türk futboluna hizmet edebilmek için yabancı sayısının belli bir sınırda kalması gerektiğinin önemini biliyorum. Ancak ve ancak e, yabancı sayısı sınırlı kalırken sınırlı kalan, gelecek olan futbolcularımızın yurt dışından yabancı futbolcuların özellikle kişilik özellikleri ile Türk futboluna ve Türk futbolcularına da örnek olmalarını diliyorum. Bu hususta çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Atiba gibi futbolcular bunun en güzel örneğidir. Onun dışında Sayın Galatasaray Başkanımız ifade ettiler. Av dönemi başlamış. Vallahi Sayın Başkanım çok güzel cümleler buluyorsunuz. <laughs> Ben nereden bulduğunuzu bilmiyorum ama maalesef menajerlerimizin e, e, bazılarının bazı tutumları hoş olmuyor değil mi Sayın Başkanım? Evet, rahatsızız. Ama bunların altından belki de en çok kalkabileceğimiz konu içinde bulunduğumuz sıkıntıları aşabilmemiz için kendimize ve birlik ve beraberlik, beraberlik içerisinde hareket etmemiz lazım. Maçlarla ilgili görüşlerimiz farklı olabilir. Çünkü rekabet halindeyiz. Ama kulüplerimizin ayakta kalabilmesi hususunda belirleyeceğimiz politikalarda birliktelik gerektiğini düşünüyorum. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Gerçekten ee, Ahmet Ağaoğlu'nun Sörloth'tan bile halen gittikten sonra üzerinden yüzde yirmiyi nasıl alırım takibi benim için de bundan sonra bir e, yol haritası olacaktır. Başka türlü bu kulüpler düzelmeyecek Sayın Ağaoğlu. Sana da bir Trabzonlu olarak, ben bir Beşiktaş sporluyum, Beşiktaş kulübünün başkanıyım ama Trabzon'da doğdum. Memleketimi seviyorum. Size de memleketime katkı verdiğiniz için, Trabzonspor'u bir yerlere doğru taşıdığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'nin yapmış olduklarını özellikle sezonun başladığı günden beri, özellikle benim geleli bir sene oldu. Bir seneden beri Sayın Ali Koç'la hemfikir olarak yürüttüğümüz birçok politikada kulüplerin birbirine olan sevgi ve saygısının nasıl olabileceğini gösterdiğimizi umuyorum. Dolayısıyla ya varız hep beraber ya da hep beraber yok olacağız. O halde hep beraber el ele tutuşmanın zamanı şimdi. Tekrar Fotomaç'a teşekkür ediyoruz aileye. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Yılın orta saha oyuncusu ödülüyle devam ediyoruz. Fenerbahçe'den Sayın Ozan Tufan'a gidiyor bu ödül. Ama Ozan Tufan aramızda değil. Ödülü de Sayın Emre Belözoğlu'na takdim edeceğiz. Fenerbahçe Sportif Direktörü. Belki bir iki cümle de Ozan'ın performansıyla ilgili alırız Emre Belözoğlu'ndan.
Bu arada Ozan Tufan'ın mesajını da ekranlara taşıyalım.
Tabii.
Merhaba, öncelikle bu ödülü bana layık gören Fotomaç gazetesine çok teşekkür ediyorum. Bu tür ödüller beni motive ediyor. Ödüller bireysel olarak veriliyor ama futbol bir takım oyunu. Benim performansımda milli takım ve kulübüm, Fenerbahçe'deki takım arkadaşlarımın da bana katkısı var. Buradan taraftarlarımıza da ka- takım kaptanı olarak seslenmek istiyorum. Camiamızın bizden beklentisinin farkındayız ve bu beklentiyi karşılamak için daha çok çalışarak onları mutlu etmek istiyoruz. Sorumluluklarımızın farkındayız. Sözlerime son verirken buradan herkese sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sevgili Emre Belözoğlu, öncelikle biz bir teşekkürümüzü iletelim.
Dinleriz. Sayın Emre Belözoğlu dinleriz.
E, kapılarını medya mensuplarına açan kulüp oldu bu sezon Fenerbahçe. Antrenmanları takip etmek, haberi kaynağından ulaştırmak bizim için son derece önemli. Bir medya mensubu olarak e, tüm arkadaşlarımı temsilen teşekkür ediyorum. Diğer kulüplerimizden de e, aynı davranışı bekliyoruz. Zeki abi de bana onay veriyor. Çünkü biz doğru haberi yapmak istiyoruz. Kaynağından almak istiyoruz haberi. E, sportif direktör olarak sizin de onayınızla idmanlar açılıyor. Tabii ki taktik idmanlar kapalı olacak ama böyle devam ederse çok sevineceğimizi belirtelim. Derbiye dair düşüncenizi sormamıştık. Lütfen.